28 Şubat'ı şöyle tanımlayabiliriz. Yani o dönemin bir yarası olarak Türkiye için kalan bir yaradır bu. 28 Şubat o dönemin kendini sistemin sahibi olarak gören katı kurallı kişilerin Türkiye'deki Anadolu insanına, Müslüman topluma yaptığı bir zulüm ve zorbalıktı bence. 28 Şubat tabii ki yıllar süren bir ekonomik sıkıntı oldu. Biz o dönemde hatırlıyoruz, belki yaşımız itibariyle gençlik dönemimizde ama o dönemde Anadolu sermayesi olarak bildiğimiz bir sürü holding vardı ve bunlar gerçekten ekonomiye katkıda bulunan şirketlerdi. Bu o dönemin baskılarından dolayı bir algı oluşturuldu ve birçok firma, holding, iş insanı o 28 Şubat katı zihniyetinden dolayı sıkıntılar yaşadı, ekonomik problemler yaşadı ve hatta geçen sene, önceki seneydi hatta bir ekonomik açıklamada o dönemin 390 milyar dolar Türkiye'ye zararı olduğu söyleniliyor. Yani bu tabii ki milli servettir ve önü nasıl alınabilir, nasıl düzeltilebilir bilemiyoruz artık. 28 Şubat'ta özellikle İslami kesimin mağduriyeti söz konusu. Tabii ki Anadolu insanı dindar, muhafazakar bir toplumdu. O dönemde memuriyetten atılanlar, yapılan baskı nedeniyle işte Kur'an eğitiminin camilerde yasaklanması, camilerin o dönemde Kur'an dersi veren insanların gözaltına alınması, yıllarca cezaevinde hapis tutulması, bunlar yapılan, oluşan etkilerdir. Bunun dışında birçok akademisyen işinden oldu, eğitimini yarıda bırakanlar oldu. Etkisi sonraki nesillere kalifiye elemanın azalması ile karşımıza çıktı. 28 Şubat o dönemde özellikle İmam Hatip eğitiminin engellenmesi ve İslami eğitimin okullarda milli eğitim eliyle verilmesinin engellenmesiydi bu. Üniversitelerde başörtüsü problemi çıkartılması, lisedeki yasaklar ve tabii ki bu yasakların sonucu öğrencilerin beyin göçü, bunların hepsi eğitime verilen zararlardır. Ülkemizde dindarlar zaten ikinci sınıf olarak görüldü. Az önce de dediğim gibi camiler basıldı, Camilere belli saatlerde kilitler vuruldu. Orada Kur'an eğitimi gören çocuklar, körpe çocuklar camilerden kovuldu. Bazı yerlerde tekme tokat camilerden sürüldü. Ve bu camilerde gözaltına alınan Kur'an öğreticileri yıllar yıllar cezaevlerinde kaldılar. Büyük bir etkisi oldu. Gençlik aslından uzaklaştırıldı. İslami bir eğitim görmeyen bu gençlik de sonraki senelerde maalesef ki marjinal grupların, örgütlerin eline düşüp İslam'dan uzaklaştı. Ateist bir toplum, deist bir toplum oluşturuldu.